Merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Hanımefendi. İyiyim.
Teşekkür ediyorum kabul ettiğin için.
Buyurun.
Allah razı olsun sevgili eşim.
Tabii ki. Merhaba.
Evet.
Çocuk merhaba.
Benim adım Uğur. Çok memnun oldum.
Ben de Çiçeği. Ee, iyisin.
Sevindim. Biraz endişeliydim doğrusu. Bu ara soğuk aldım. Soğuk havalar biliyorsunuz.
Normal.
Biraz endişem vardı ama iyi olduğuma sevindim.
Normal. Normal.
Tamam.
Ateşi.
Biraz daha yukarı alalım mı? Ha, şöyle alalım.
Alalım. Hı.
Tamam.
Asılsın.
Hazırım ben.
Gerçekten üşüyorum valla. Valla. Heyecanlıyım zaten. <laughs> İyisin.
Yediye yedi. İyi ya vallahi bu da güzel çıktı.
Açabilirsin.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Hı.
Evet, güzel de bir mesleğiniz var. Tebrik ediyorum. Gönülden tebrik ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Hakikaten Allah razı olsun.
Sağ olun.
Bana büyük zenginlik kattı Ceyda kardeşimizi tanımak. Tedavimizde, kontrollerimizde güzel geçti. Mesleğine aşık olan bir insan, e, hürmetli bir insan, mütebessim bir insan. O hiç uyuyamamış dün gece. E, Ben de tanıdığıma, tanıştığımıza çok memnun oldum. Muhterem annesini, kıymetli annesini tanıdığıma sevindim. Bu ortamda olmak da çok da güzel. E, Türk hekimleri gibi mütebessim ve güler yüzlü, işine aşık, insana aşık, gönüllerimi fethetti ve ben Ceyda kızımızı, kardeşimizi asla unutmayacağım, unutmayacağız. Sevgili eşim de unutmayacak.
Bir şöyle.
Yetiştirenlerden Allah razı olsun. Anasından babasından Allah razı olsun. Allah onu ve yavrularımızın hepsini Yüce Rabbim bağışlasın.